Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. 3. parttayız. Gameplay olarak başladığımız bir oyunda 3. parta kadar ilerledik. Büyük ihtimalle 3, 4, 5 diye 30'ar dakikalık şekilde hızlıca yapabildiğim kadar yapacağım. Daniel Rodriguez'i dövecekmişiz. Hücre bloğuna gidecekmişiz. Şimdi yeni en son bırakmıştık. 4. seviye olmuştuk. 72 metre bloğu. Sanıyorum buradan gideceğim. Şöyle hızlı ve seri bir şekilde dayanıklılığımı da arttırdığım için biraz daha hızlı gidebiliyorum. Daniel Rodriguez. Ne oldu lan? Aha, bir şey oldu. Gideyim kontrol edeyim. Bir şey oldu. Beklemiyordum hiç. Normal klasik göreve gidiyoruz diye gaza gelmiştim. Burada mı? Değil. Burada mı lan? Aletler. Sigorta kutusu. Ne olmuş? Kanka ne olmuş? Evet. B bloğunda Andre Wilson yok. B bloktan sorumlu olabilir. Kaçmayı deneyebilir. Evet, iki tane sigorta yok kanka. Tutukluyu bul. Arama odasından ceza bölgesinden alana giriş. Tutukluyu bulalım. Bulalım kanka tutukluyu. Öncelikle şuralara bir bakalım. Bir tane tutuklu kaçtı. Bak gitgide oyun şey yapmaya başladı. Daha da sarmaya başladı. Cezaevi avlusu. Burada yok. Arama odası. Bakalım burada mı? Amına kodum seni.
Banti patin kongobo. Maimom yodga eskultkanak. Eigene eiris na banti patin kongobo. Maimom yodga eskultkanak.
Arayalım abi önce şu arkadaşı.
Hmm?
İkinci sigorta nerede kanka?
Igahanono. Eigene eiris na maimom yodga eskultkanak. Banti patin kongobo. Igahanono.
Şimdi geri götür.
Maimom yodga enskultkanak.
Gel kanka, önce bir seni geri götüreyim. Gel benimle. Gel, dayağı yedin amına koyayım. Kendine geldin değil mi yarrağım? Zorla dayak yemek zorundalar. Durduk yere görev yapacaktık. Niye şey yaptın ki? Böyle bir şey yaptın ki. Kanka hücreye geri götüreceğim de. Ha buradan pardon. Gir kanka içeri.
Banti patin kongobo.
Gel böyle. Tamam. Sen bir kal kanka orada hücrende. Şimdi kayıp sigortayı bulalım. Ben yine şunu elime alayım da ne olur ne olmaz birader. Hangisi daha yakın? 30 olan daha yakın. Burada var mı? Burada yok. Burada var mı kanka? Ve bir de sigorta olsa gösterirsin herhalde diye tahmin ediyorum ama. Bu arada ben mi göremiyorum ya? Ha şurada gördüm. Tam ortadaymış. Sigortalı yerine tak diyor. Okey. İyi de ben niye yapıyorum ki bu kadar şeyi? 100 tane gardiyanız burada. Diğerleri ne yaramıyor acaba? Merak ediyorum yani. Atölye, alet, sigortalar. Gel kanka. Herhangi bir yere mi takıyorum seni? Herhalde herhangi bir yere takıyorum. Üzerinde renk menk olmadığına göre. Ha yok, bu buraya. Buraya, bu da buraya. Tamam. It's just a fuse. Müdüre rapor verelim. Çözdük kanka müdür. 100 tane gardiyan var, ben çözdüm. Müdür nerede lan? Müdür odası.
Pradis diretapa.
İşimi bitiremedim diyor.
Desde la pata.
İstihbarat var mı diyor.
Labido bakadi.
Visto mitma situ. Destelapa.
Tamam. Briefing odasına git ve gardiyanla konuş. Okey. Burası soyunma odası. Burası briefing odası. Aa, bitti günümüz. Güzel, nice. Bitti kanka. Evet, artık seviyeyi daha azalmaya başladık. Geçen bir tane gardiyan bizi bir düdüklemişti 30 dolar. Suçlu. O yüzden param az. 25 dolarım var. Toplamda ceza ve paramız var. Gardiyan saygımız artmış vesaire vesaire. Devam edelim abi. Kutu arama odasına gidin. Tamam, ben bunu seviyorum. Daniel Rodriguez'i döv diyor.
Fradis diretapa.
Bulursam döveceğim onu. O arama odasını seviyorum ya. Gel. Evet, şimdi arayalım abi tek tek. Aa, ne buldum? Güvenceye al kanka bunu. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Buna bak. Sağında solunda bir şey yok. Buna bak kanka. Bu kitaplarla kesin bir şey çıkacak da. Daha henüz çıkmadı. Ama çıkacak gibi geliyor bana yani. Uyuşturucu, kokain, mokain bir şey. Şuna bakalım. Aha, ne buldum? Başka bir şey var mı? Yok. Bunda bir şey var mı? Oha, bu ne oğlum ya? Manyak mısınız siz? Devam, hep bir şey buluyoruz. Tamam kanka, bunun işi bitti. Checked. Şuna bakalım. Bir ton malzeme varmış. Aha, buldum. <laughs> Niye şaşırmadım acaba? Buna bakalım. Temiz. Buna bakalım. Şeker kutusu genelde bir şey çıkmıyor şeker kutusundan. Bunlardan çıkıyor bak. Yine çıktı. Ve bu çıktı. Tamam, bunu da temizledik. Seviyorum ya bunlarla uğraşmayı. İçinde bir şey var mı? Yok. Normal şey bu. Bunda bir şey var mı? Bunda da yok gibi. Kanka sende bir şey var mı? Yok sende de. Sende bir şey var mı kanka? Tamam, artık ezberledik bunların sağında solunda ne çıktığını. Aa, bak bunda çıktı. Çikolatadan bir şey çıkmıyor. Kokain ya da esrar çıkıyor ama nadir. Bunlardan da bir şey çıkmıyor kolay kolay da. Bunlardan çıkıyor genelde.
Bunda bir şey var mı? Yok. Son olarak buna bakıyoruz. Bir şey var mı? Bu da temiz. Tamam kanka. Kutuları kontrol ettik. Serbest zamana düştük. Serbest zamana düştük. Şurada bir dart var. Dart hiç oynamadım. Ben dart oynamak istiyorum. Yakın bir şey 2 metre diye. Ha, elemanla mı oynuyoruz dart?
Maimom yodga enskuntkanak
Beyzbol, golf, yüksek puan, gece gündüz. Neymiş lan bunlar?
iga anamo.
Beyzbol. Eğlenmek için oynamak istiyorum kanka. Kolay olsun. Böyle. Değil mi? Ha, böyle. Şöyle çeviriyorum. Şöyle yapsam. Ve benim nikah. Zormuş. Kırmızıya yetişsem. Eğer bu karavana diyorsun kanka. Bir dakika kanka. Galiba böyle mi çözüyoruz? Aynen böyleymiş. Şöyle yapıyormuşuz. Şöyle. Abi her şey karavana diyorsun. Atıyorum ama. Allah Allah. Hareket et. Tut ve bırak diyor. Tamam. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Bu da mal anasını. Ben malım. Bu da mal. Kanka bitecek mi bu? Vazgeçtim. İstemiyorum. Lan serbest zaman boşa gitti. Teh, dayanıklılık katsaydık keşke. Neyse. Tutukların hücre bloğundan alın diyor. Tamam.
Maimom yodga.
Alalım kanka. Daniel'le konuş. <clears throat> Daniel'e bir <clears throat> tokatlamak gerekiyor.
Parasada.
Tamam. Atölyeye gidecek olan tutukları seçin diyor. Tamam kanka, seçelim. Robert. Toplanma değil. Tutukları seçin diyor.
Eno fata.
Sen beni takip et kanka. Kanka bana öyle artistik yaparsan ensene yersin böyle. Tamam mı? Şimdi beni takip et canım.
Mardiker far öğretistire.
Kimdi? Daniel Rodriguez'di. Bu Julian. Andrew.
Ingugumasunata.
Matthew.
Banti patinko. Maimom yodga. Inga tengene irisna.
Matthew. Daniel nerede?
Got you saw Tana Tona Kai.
Bana bir şey mi dedin anlamadım da o esnada başka bir şeye bakıyordum. Bob. Bir tane mi gardiyan götürebiliyorum anlamadım ki suç götürüyorum. Helmut.
Gonna pass on the Kana Tutuna.
Paul.
You mavin sakin avatana Tupana. You know the gun down Sana Katona Bena.
Daniel neredesin? Abi harbiden bir tane götürebiliyorum galiba tutuklu.
Aidani
Tom. Bu Mason. George. Daniel. Kanka.
Ayakesin hara ketomai akatanu be.
Tamam, atölyeye götür diyor. Seçebiliyor muyum Daniel'i? Onu da götüreyim.
Ayakesin hara ketomai.
Seçemiyorum.
Nestvendomida. Istamati.
Şunu seçelim.
Ben anlamadım abi şu beni takip et muhabbetini hala.
Enofata.
Neyse gel gidelim. Seni götüreceğim. Yapacak bir şey yok. Başka yok. Herhalde bir tane götürebiliyorum anladığım kadarıyla. Yarak var, arayın beni. Sonra küfür etti oluyor ya. Bir aramayın arkadaş. Lütfen please. Gel kanka. Sana bir alet verelim. Al bunu.
De verlende est kere.
Çalış kanka. Burada eleman çalıştırıyoruz. Çalıştıran elemandan para kazanıyoruz. Kediye zulüm yapmış. Hiç hoşuma gitmedi kanka bu.
Enofata. Mardiker far öretistire. Öretipestelefo. Ala heppe. Mardiker far öretistire. De verlende ture est kere. Enofata.
Çalış kanka.
Öretipestelefo. De verlende ture est kere.
Çalış lan. Kanka çalışacağım mı yoksa dayak mı yiyeceksin anlamıyorum ki. Dövmeyeyim diyorum. Çalış lan.
Ala heppe. Enofata.
Çalıştırıyoruz elemanları. Artı para kazanalım. Bir sigara yakalım. Çalışsın maraba.
Mardiker far öretistire.
Oyun çok eğlenceli. Bilmiyorum izlemesi ne kadar eğlenceli ama oynaması gayet eğlenceli. Boynum ağrıyor. Sağa sola çevirdiğimde kusura bakmayın tekrar. Bu arkadaş kediye zulüm yaptığı için ve benim iki tane kedim olduğu için ölene kadar çalıştıracağım pezevengi.
Ala heppe.
Acayip siniri bozdu.
Daha sonrasında Part 3'ü bitirmiş olacağız. Büyük ihtimalle günü kapatıp bitireceğim ama kaldığım yerden devam edeceğim. Acayip eğlenceli. Gidebildiği yere kadar gidecek işte ya. Ne kadar vaktimiz varsa. Vakit oldukça oynanır ama eğlenceli oyun. Tamam kanka gel.
Da ferlen de Türe als de pastale.
Şu elindekini ver kanka.
Ala hippo. Da ferlen de Türe als Kere.
Aleti tekrar yerine koyalım.
Eno fata.
Seni bir arayalım. Beni takip et. Seni tekrar hücrene bir koyayım ben. Ya bir çık kanka önümden, hiçbir sikim yaptığınız yok. Boş boş geziyorsunuz hepiniz ibneler. Atış yapacağım abi. Atış para veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Dayanıklılık da arttırabilirim ya. Dayanıklılık arttırayım abi ya. 140'tı dayanıklılığım. Dayanıklılığa doğru gidelim. Kızım ısırırsan ben de seni ısırırım, haberin olsun Maya. Beni ısırırsan ben de seni ısırırım. Vallahi bırakırım yayını mayını, ısırırım seni. Psikopat mısın nesin ya? Köpek ısırıyor. Kedi ısırmaz kızım. Allah Allah. Isırıp ısırıp duruyor ya. Hep istiyor ki onunla ilgileneyim. O da haklı.
Banti pati kongo.
Got you saw Tana Tona Dukai. Gonna pass on the Kana Tutuna.
Evet. Arama odasına gidiyoruz. Sevdiğimiz bir oda kendisi. 160 oldu dayanıklılığım. Dayanıklılığı arttırmak iyi abi. Koşarken iyi oluyor. Öbür türlü yürüyorsun hep. Böyle patır kütür masaya gidin diyor. Ha, elemanları çağıracağız, anlaşıldı. Gel kanka. Kontrol edelim seni. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Kutuyu arayın diyor. Arayalım. Dokümanı kontrol ediyoruz. Steven Lee. 277 730. Benim anlamadığım bu dokümanda hayır verirsem ne olacak acaba? Hep evet veriyorum da. Tamam, günü bitirdik. 23 dakika oldu, gayet yeterli. Şöyle koştur koştur gidelim. Evet kanka. Böyle de bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devam edeceğiz dediğim gibi. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.